İstanbul, 1914. Ecdadımızın Tanzimat Fermanı'nı okumasından beri İstanbul'un özellikle Pera ve Galata civarlarında açılarak hayatımıza giren, masa sandalye ile çatal bıçak kullanılarak medeni ölçülerde yemek yediğimiz lokantaların sayısı son zamanlarda Sirkeci, Bahçekapı civarlarını da içine alarak hızla artmaktadır. 1888'de Abdullah Efendi'nin Galata'da açtığı Victoria Lokantası ya da Valori, Apollon Lokantası gibi ecnebi isimlerle yerini alan Avrupa'yı lokantalar, bir çarşının ya da pazar yerinin bir köşesinde kurulmuş bir yemek tezgahının yanında ayakta durarak ya da yanına çömelerek yenilen pilav, nohut ya da her bir şişi 10 paradan satılan et pişiren sokak aşçılarını zor duruma sokuyor. Hamur tahtası üzerine koyduğu tepsi içinde yemeklerini satan sokak aşçıları artık yavaş yavaş derme çatma da olsa masa sandalyelerin olduğu aşçı dükkanları kurmaya başlıyor. Özellikle Tahtakale gibi iş merkezlerinde, pazarlarda bir bakıma seyyar aşevi vazifesi gören aşçı, çörekçi, börekçi, kebapçı, helvacılar, yemek için evlerine gidemeyenlerin en az paraya en güzel lezzetleri tattıkları yerlerdir. Çoğunlukla bir ekmek tahtası üzerine kurulan tepsi ya da sepetler içinde pazarın bir köşesine kurulan bu tezgahlarda bazen kızarmış köfte, bazen nohutlu pilav, bazen Arnavut ciğeri, bazen de nefis börekler, ayakta yemeklerini yiyip işlerinin başına döneceklerin imdadına yetişir.
Özellikle öğlen saatleri geldiğinde bu küçük tezgahların başı kalabalıklaşır. Burada yeni açılan lokantalar gibi yemeğinizi oturarak yiyemezsiniz. Yemeğinizi alırsınız, tezgah başında yer varsa hemen oraya çömelirsiniz ve afiyetle yersiniz. Ya da tezgah başında yer açılmasını beklerken dayanamayıp ayakta atıştırmaya başlarsınız. Ecdadımızın çıkardığı nizamnamelerde sadece koyun etiyle yapılmış kıymadan, kararından fazla soğan konulmadan hazırlanması buyurulan börekler, artık pek böyle üretilmese de Çakmakçılar, Hasanpaşa, Galata ve Beylerbeyi fırınlarından çıkmış o sıcak börekler birçoğumuz için hala vazgeçilmez bir lezzettir. Meydanlarda, köşe başlarında, yol ağızlarında kurulan tezgahlardan çarşı böreği, çiğ börek, kol böreği, kuru börek, Laz böreği, muska böreği, puf böreği, saç böreği, sigara böreği, soğan böreği, su böreği, talaş böreği, tepsi böreğinin kokusu yayılır her yana. Küçük dükkanı içinde dik ya da yatık, özel kömürlerle nar gibi kızarmış nefis döner kebabı satan ustalar da yeni açılan bu lokantalardan etkilenecektir sanırım. Ya da duvarlarına dizdiği bakır kaplarıyla açıkta pişirdiği beher şişi onar paraya sattığı kebapları küçük tezgahında sunan kebapçılar, Basiretçi Ali Efendi gibi muharrirlerin aşağıdaki gibi tenkitlerine uğrasa da biz onların ayakta durması için dua edeceğiz.